K T Ü T V'den herkese merhabalar. Ben Çağlar Demirdal. Efendim bugün iklim değişikliğini ve ormanlarımızı konuşacağız. Konuğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ömer Kara. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Hocam e, soru başlıklarına geçmeden önce dilerseniz e, Ömer Kara kimdir biraz tanıyalım.
Evet, e, ben e, Trabzon Lisesi'nden e, seksen sekizde mezun olduktan sonra bin dokuz yüz doksan ikide Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, daha sonra yüksek lisansımı yine K T Ü'de yaptım. Ve e, iki bin iki senesinde de İstanbul Üniversitesi Orman, Orman Fakültesi Orman Mühendisliği bölümünde doktora eğitimimi tamamladım. E, yaklaşık on yıla yakın e, zamanda e, Zonguldak Karaelmas Üniversitesi'nde öğretim üyeliği oldum. iki bin on senesinden sonra tekrar e, lisans ve yüksek lisans eğitimimi e, yaptığım e, K T Ü bünyesine katıldım e, ve tekrar iki bin on yılından itibaren bugüne kadar e, öğretim üyeliğimi yapıyorum. Bu, ar-, bu arada da e, yine Orman Mühendisliği Bölüm Başkanlığı görevini de e, sürdürdüm.
Hocam bugün e, çokça konuşulan bir konuyu e, tartışacağız.
Evet.
İklim değişikliğini konuşacağız, ormanlarımızı konuşacağız. Ondan önce iklim değişikliği nedir? İnsanlar iklim değişikliği deyince ne anlamalı?
Evet, e, iklim değişikliği e, küresel ölçekte ortalama e, dünyamızın sıcaklığının artışı ve buna bağlı olarak e, dünyanın iklim sistemi üzerindeki değişiklikleri ifade ediyor. Tabii bin sekiz yüzlü yıllardan e, sonra özellikle bu e, fosil yakıtlar, petrol, işte kömür, gaz gibi yakıtlardan e, hasıl olan emisyonlar e, atmosfere e, karıştıktan sonra ve bunların konsantrasyonu belli bir seviyeye geldikten sonra e, iklimde çeşitli e, anomali durumlar hasıl oldu. Ve e, bu fosil yakıtlara bağlı olarak adeta bu fosil yakıtlar bir battaniye gibi dünyamızın ısısının geri kaçışını engelleyen ve sıcaklık artışına sebep olan bir konu.
E, tabii bu artış deyince insanlar yani böyle çok yüksek sıcaklık artışlarına e, anlıyor ve öyle e, tahayyül ediyor ama bir nokta bir santigrat derece, yani bin sekiz yüz yıllardan bugüne kadar e, dünyamızın ortalama sıcaklığındaki bir nokta bir santigratlık bu artış e, bu yaşadığımız sorunlara sebep oluyor. Tabii e, küresel e, iklim değişikliğinde e, esas olan fosil yakıtlarda karbondioksit e, miktarının artışı. Tabii aynı zamanda metan, azot oksitler, kloroflorokarbon gazlarının da atmosferin bileşiminde e, artışı e, bu saydığımız e, olaylara sebep oluyor. Dolayısıyla bu atmosferin alt tabakalarında bunların artışı sıcaklığı artırıyor. Ama şöyle şunu da belirtmek lazım. Yani e, küresel iklim e, değişikliğinde sera gazları diye bir e, terim kullanılır. Sera. E, sera nasıldır? E, bir cam vardır veya bir naylon vardır. Altında bitkilerin yetiştirildiği bir ortamdır. Orada camın, naylonun yaptığı etkiyi aynen bu gazlar yapıyor. Yani ne yapıyor? E, güneşten gelen ışınlar örneğin camdan geçiyor ama geri çıkamıyor. E, ortamda hapsoluyor. Aynı şekilde bu sera gazları da güneşten gelen e, ısınmayı sağlayan e, bu ışınların girişini sağlıyor ama çıkışını engellediği için bir artış meydana geliyor. Bundan dolayı bu gazlara sera gazları adı veriliyor.
Peki Türkiye'deki ormanların genel yapısı hakkında ne söyleyebiliriz?
E, yani ormanların e, genel yapısı hakkında e, şöyle ben genel e, bilgiler e, sizlere e, vermek istiyorum. E, ormanlarımız yaklaşık olarak e, yirmi üç milyon hektar civarında bir orman alanımız var. Yani bu da yüzde yirmi dokuza tekabül ediyor. Ormanlarımız e, geçmişten günümüze kadar artış gösteriyor orman varlığı. Yani yirmi iki nokta dokuz milyon hektar, düşün yetmiş sekiz milyon hektarlık bir orman alanının yaklaşık Türkiye'nin alanının üçte biri ormanlarla kaplı. Yani ülkemiz ormanlar bakımından zengin midir diye bir şey yaparsak, bir düşünce kapıldığımızda yüzde otuzla birlikte ortalamadayız. Yani yüzde otuzluk bir orman bir ülke için yeterli sayılabilir. Ve tabii bu orman alanlarımızın da bin dokuz yüz yetmiş üçte örneğin yirmi nokta iki milyon hektarken bugün yirmi iki nokta dokuz milyon hektara kadar çıktı. Yani yıllar itibariyle özellikle köyden kentlere doğru göç ve alanlarının bırakılması doğal olarak ormanların gelmesine sebep oluyor. Ağaçlandırmalar. Dolayısıyla yani bir trende baktığımız zaman orman alanlarımız artış içerisinde ve böyle bir yapısı söz konusu.
Tabii orman alanları içerisindeki servet değil mi? Oradaki ürün miktarı da önemli. Mesela sıfır nokta bin dokuz yüz yetmiş üçte sıfır nokta dokuz milyar metreküpken şu anda bir nokta yedi milyar metreküplük bir e, servet var orada. Dolayısıyla e, bir servet bakımından da artış var. Bir alan arttığı için bu servette artış olduğu gibi aynı zamanda da e, ormanların yapısı iyileştiği için de e, böyle bir durum söz konusu. Yine ormanlarla ilgili e, belirtmemiz gereken e, bir diğer özellik yaklaşık yüzde kırk sekizi ibreli. Yani işte çam, göknar, ladin gibi ağaç türlerinde meydana geliyor. Bunun yüzde otuz üçlük kısmı e, yapraklı ormanlardan. İşte meşedir, kayındır, işte gürgen gibi yapraklı ağaçlar. yüzde on dokuzluk kısmı da e, ibreli yapraklı karışık ormanları şeklinde e, yayılış gösteriyor ülkemizde. Ee, yine diğer bir e, konu da e, hangi ağaç türü en fazla diye derse meşeler e, en fazla yayılış gösteriyor. yüzde yirmi dokuzluk kısmı. Bundan sonra e, özellikle Ege ve Akdeniz'deki kızılçam ve işte karaçam, kayın şeklinde bir ağaç türleri bakımından bir e, sıralama e, söz konusu oluyor. E, yine tabii ormanların e, bir diğer e, fonksiyonu, yani ekonomik fonksiyonu zaten yapacak ve yakacak odun. Ama son yıllarda artık planlarımızda ekolojik fonksiyonunu ve sosyal fonksiyonu da dikkate alıyoruz. Ekolojik fonksiyon deyince şu anlaşılıyor. Yani toprağı erozyona karşı korumak, su üretmek. Yani şu e, içtiğimiz e, temiz suyun kaynağı aslında ormanlar. E, bu yağış havzalarında, üst kısımda, ormanlık alanlarda e, yavaş yavaş toprağa süzülen, temizlenen su e, derelere ulaşıyor. Oradan bizlere geliyor. Dolayısıyla ormanlara o gözle de bakmak lazım. Bizim adeta e, su üretim e, yerlerimiz bu ormanlar. E, dolayısıyla da bazı ormanlarımız şu anda ekolojik fonksiyon almış. Hangisine? Su üretim fonksiyonu. Yani orada üretimden ziyade e, su üretimi önceleniyor. Dolayısıyla böyle bir e, yapısı söz konusu. Yani diğer bir konu, e, özellikle ormanlarımız e, en değerli varlığımız toprağı da koruyor. Neden? E, bir toprak işte bir santimetrelik bir verimli bir toprak yüzlerce, binlerce yılda teşekkül ediyor. Eğer orman olursa onu ne yapıyor? Koruyor. Eğer orman olmazsa erozyonla eğimli sahalarda bu toprak da giderek e, kaybı uğruyor. Bu doğal varlıktır. İşte tarımı da bu etkiliyor, hayvancılığı da etkiliyor. Dolayısıyla ormanlar bir bakıma tarım ve hayvancılığın da sigortası hükmünde oluyor. Yine bir diğer konu baraj havzaları. Özellikle baraj havzalarında büyük miktarda efendim yatırımlarla oluşturduğumuz barajların korunmasına yine ormanlar etkili. Çünkü o baraj göletinin zamanla, toprakla, sedimentle dolmaması etrafındaki yapılan ağaçlandırmalar sayesinde meydana geliyor.
Diğer ormanlarla ilgili tabii saymakla bitmez şeylerin özellikleri. Örneğin bulunduğumuz bölge Karadeniz bölgesi sel ve taşkınların olduğu bir yer, heyelanların olduğu bir yer.
Karadeniz'de evet.
Ormanlar bunları önlemede de etkili. Özellikle orman sahalarına düşen yağışlar ormanın tepe çatısından aşağı doğru yavaş yavaş süzüldüğü, toprağa gelip derelere gittiği için aniden işte derelerde tabii yavaşlatıyor.
Yavaşlatıyor değil mi suyu?
Su seviyesini artırmıyor, bunu engelliyor. Yine işte kökleriyle ve su dengesini oluşturmak suretiyle eğimli yamaçlardaki heyelanları da engelliyor. Bildiğiniz üzere bu bölgede fındık ve çay tarımı çok yoğun. Bunlar eğer verimli, pardon eğimli sahalarda eğer buralar ormanlar çay ve fındığa dönüştürüldüğü zaman buralarda heyelan görülme riski de daha fazla olur. Çünkü oranın hem yamaç stabilitesi değişiyor, hem su dengesi değişiyor. Buna bağlı olarak da heyelanlar da daha fazla görülüyor. Dolayısıyla yani arazi kullanım biçimi diyoruz. Eğimli sahalarda Doğu Karadeniz bölgesinde birçok yer daha çok ormanların yetiştirilmesine uygundur. Bu eğimli sahaları açıp işte ormanları kesip tarıma dönüştürdüğümüz zaman tabii bu sorunlar ne oluyor? Çok daha fazla görülebiliyor.
Peki iklim değişikliği noktasında ormanlarımız nasıl tepki veriyor bu duruma? Nasıl etkileniyor?
Evet, yani şimdi ormanlar adeta küresel ısınmanın panzehiri durumunda. Çünkü fotosentez esnasında ormanlar karbondioksit bağlıyor, yerine oksijen veriyor. İşte orman alanınız ne kadar fazla ise ve yine aynı zamanda ormanlar ne kadar verimliyse o kadar fazla karbon tutuyor. Türkiye ormanlarında depolanmış karbon miktarı yaklaşık kırk bir nokta yedi ton hektar. Yani bir hektar on bin metrekare. Bir, on bin metrekare bir hektar alanda kırk bir nokta yedi ton karbon bağlanıyor. Dolayısıyla e, kirleterek atmosfere verilen bu karbondioksiti bağlayan en önemli karasal ekosistemlerden bir tanesi. Yani bir ülke eğer küresel ısınmayla savaşmak veya onunla mücadele etmek istiyorsa orman alanlarını ne yapması lazım? Artırması lazım. Çünkü onlar adeta karbondioksit bağlamak suretiyle e, iklim değişikliğinin etkilerini ne yapıyor? E, yavaşlatıyor. Yine şöyle bir şey var. iki bin on üç yılı için hazırlanan sera gazları ulusal envanter raporuna göre ülkemizde orman, ormanlar tarafından on üç nokta dokuz ton karbon e, ne bağlanıyor. Dolayısıyla biz ağaçlandırmalarla veya ormanlarımızın yapısını, ormanlarımızın yapısı Derken onu da açmak lazım. Şimdi belki yüzde otuzu ormanlarla kaplı ülkemizin ama bunun yarıya yakın kısmı bozuk ormanlar. Bunların iyileştirmesi lazım. Eğer yani e, nedir?
Yani ne demek bozuk der?
Kapalılığı düşük ormanlar. Yani e, ne diyelim e, bir alanda bulunması gerekenden daha az sayıda e, ağacın bulunduğu. E, seyrek efendim.
Seyrek
Onlar işte kapalılık diyor. Normal kapalı, sıkışık gibi. Böyle boşluklu kapalıklı bir yapısı var.
terimleri var. Anladım.
Eğer bu orman alanlarımızı normal kapalı, yani yeterince ağacın e, bulunduğu bir duruma getirebilirsek e, küresel iklim değişikliği daha fazla mücadele etme imkanımız ortaya çıkar.
Hocam şimdi küresel ısınma diyorlar ama e, bir takım Avrupa'daki bilim adamları da aslında bunun küresel soğumaya neden olacağı görüşündeler.
Evet.
E, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani ikinci bir buzul çağı yaşanır mı?
Yani şöyle iki, iki türlü biliyorsunuz görüş var. Bazısı işte dünyanın bu uzun devri içerisinde böyle soğumalar ve ısınmaların doğal olduğu bu görüşü benimsiyor. Bir kısmı da işte bu hani sanayi devriminden sonra sera gazlarının artışı ve buna bağlı küresel ısınmaya sebep olduğunu bir ifade ediyor. Yani bunu tabii süreç içerisinde görmek lazım. Yani bu devri bir durum mudur? Yoksa gerçekten bizim insanın kendi eliyle kendisini efendim bu ısınmaya doğru götürmesi midir? Onu tabii uzun yıllar içerisinde görmüş olacağız. Ama trende baktığımız zaman bu sanayi devrimine bağlı olarak fosil yakıtların etkisi bunda görülüyor. Örneğin ilk zaman atmosferde yaklaşık üç yüz on P P M karbondioksit varken şu anda dört yüz yirmilere çıkmış. E bu da tabii ki bizim e, alışkanlıklarımızda işte iki değişikliklerinden kaynaklanan bir durum oluyor. E, küresel ısınmanın e, gerçekten e, olduğu kanaatindeyim ben.
Peki toplum olarak neler yapılabilir? Devletler toplumları nasıl yönlendirebilir? Biz bireysel olarak iklim değişikliğinden en az nasıl etkilenmek için hayat tarzımızı, yaşam tarzımızı değiştirebiliriz?
Evet. Evet, yani şimdi hem ülkeler bazında hem de kişisel olarak yapmamız gereken birçok e, olay var. E, ona geçmeden önce bu şeyden, yangınlarla ilgili de bir antiparantez bilgi vermek isterim.
Tabii lütfen, lütfen. Lütfen.
Şimdi orman yangınları son yıllarda belki hepimizin gündeminde. Bu orman yangınlarına bağlı olarak tabii küresel iklim değişimi de olumsuz etkiler oluyor. Çünkü karbonu bağlayan orman sahası azalıyor, karbon yutakları azalıyor. İkincisi de yanan ağaçlardan atmosfere karbondioksit salınımı meydana geliyor.
İşte bu özellikle Akdeniz Havzası'nda artan efendim sıcaklıklar, düşük nem e, yangınları artırıyor. Bundan iki üç yıl önce değil mi, yüz kırk bin hektarlık çok devasa işte Akdeniz Ege'de bir yangın meydana geldi. Evet. E, bu da e, küresel ısınmanın e, ormanlar açısından bahsedilmesi gereken en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bunu belirtmekte fayda var. Orman yangınları. Diğer bir konu yine e, küresel ısınmaya bağlı olarak böcek zararları. Biliyorsunuz ormanlarda böcekler e, büyük oranda salgınlar yaparak e, ölümlerine sebep olur. Sıcaklık ve kuraklık artışı aynı zamanda böcek ve mantar zararlarını da e, artırıyor. İşte e, bu böcek ve mantarlar susuzluk nedeniyle e, bir bakıma zayıf düşen e, ağaçlarda zararlar meydana getiriyor. Yani bu küçümsenme, küçümsenecek bir oranda değil. Yani e, binlerce hektar alanda örneğin bir böcek e, ne yapıyor? E, zarar yapabiliyor ormanlarda. E, küresel iklim değişikliğinin yangının yanı sıra bu böcek ve mantar zararlarının etkisini de bahsetmekte e, fayda var. Şimdi e, tabii neler yapabiliriz? Özellikle e, ülkeler e, yenilenebilir enerjiye e, ne yapması lazım? Yönelmesi lazım. Fosil yakıtlar yerine güneş, işte rüzgar, su, biyokütle ve jeotermal gibi kaynaklarını devreye sokması lazım. Tabii kişi, kişi bazında bunu yapmak zor ama bir devlet politikası olarak benimsenirse e, bu en önemli tedbirlerden bir tanesi olur. Yenilenebilir enerjiye e, dönmek. Yine işte biz mesela yerli malı kullanımı yapmalıyız. Neden? E dışarıdan e, ithal ettiğimiz bir ürün ne yapıyor? Ya deniz, kara, hava yoluyla geliyor. E orada bir fosil yakıt kullanılıyor. E bunları e, kendi imkanlarımızla üretirsek bu maliyetler ve bu işte efendim e, ulaşım e, harcamaları ve buna bağlı karbondioksit salımı da engellenmiş olur. E, bu diğer bir konu. Yine e, kişisel olarak ne yapabiliriz? Aşırı tüketimi engelleriz. Yani karbon ayak izimizi küçültebiliriz. Suyu verimli kullanabiliriz. Ee, yine aynı şekilde tasarruf ederek e, efendim enerjiden e, bu sürece katkıda e, bulunabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Yenilenebilir, e, bu yeniden kullanılabilen e, geri dönüşüme e, daha e, titiz bir şekilde yaklaşabiliriz. Örneğin cam, işte metal falan bunları üretmek için sonuçta fosil yakıt kullanılıyor.
Petrol ürünlerinden biraz el çekmek lazım anladığım kadarıyla.
Tabii el çekmek lazım. E, ya zaten bazı ülkelerde bildiğiniz üzere e, işte iki bin otuza kadar işte gerek işte araçların işte ne işte elektrikli olması falan gibi birçok e, böyle yenilenebilir enerjiye dönük e, tedbirler alınabiliyor. Fidan ve ağaçlandırma çalışmalarına önem verebiliriz. Özellikle E, ülkemiz zaten bu konuda ağaçlandırmada gerçekten başarılı. Orman Genel Müdürlüğü birçok alanda başarılı özel ağaçlandırmalar yapıyor. Ve yine diğer bir yanlış bilinen bir noktayı da burada sizin vesilenizle ifade etmek istiyorum. İşte yanan alanlar işte başka kullanımlara açılıyor gibi bazı ifadeler var. Asla Orman Kanunu da buna müsaade etmiyor.
Etmiyor değil mi?
Yanan alanlar mutlaka tekrar ağaçlandırma suretiyle ormana dönüştürülmesi gerekiyor.
Ege'de birkaç haber çıktı hocam bununla ilgili. Yani e, o noktada e, yerel yönetimler mi daha çok sorumlu yoksa orman mı?
Orman. Şimdi orman alanları altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'na göre işte Orman Genel Müdürlüğü'nün hükmü altında. Oradaki bütün tasarruf onda. Dolayısıyla hiçbir şekilde başka bir kullanıma açmak söz konusu değil. Yanan alanlar özellikle. Onların işte alanın tekrar hazırlanması, işte fidan dikimi, bunlar hep gerçekleştiriliyor ve alan kesinlikle başka bir şeye kullanıma tahsis edilmiyor. Bu da önemli bir konu. Yine dediğimiz gibi yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi mesela evlerimize yalıtım kullanmak, değil mi? Yalıtım, mantolama yaparak ısı kaybını ve bu sera gazlarını işte kullanımını azaltmak yapabileceğimiz en önemli tedbirlerden bir tanesi diye ifade etmek lazım.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
E, verdiğiniz bilgilendirme için.
Sağ olun.
Önemli bir konu.
Evet.
E, tekrardan bu konuyu konuşmak isteriz.
Evet. Ayrıntılı, daha ayrıntılı bir şekilde.
Daha ayrıntılı bir şekilde inşallah.
Evet. Evet. İnşallah.
E, ama bugünlük bize verilen sürenin sonuna geldik. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet efendim, bugün iklim değişikliğini ve ormanlarımızı konuştuk. Konuğumuz Profesör Doktor Ömer Kara'ydı. Yarın yine aynı saatte biz Trabzon Ortahisar ilçesi kentsel ulaşım sorunlarını konuşacağız. Konuğumuz Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cenap Sancar olacak. Ama bugünlük bizden bu kadar. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.